Uyun imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şehitlik mertebesine ulaşan kardeşlerimizin ruhları için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Siyasi partilerin ve S T K'ların değerli başkanları, bu bayram gününde Uşak'ın dört bir yanından koşturup gelen kıymetli katılımcılarımız, basın açıklamamıza hoş geldiniz. Ee, öncelikle bayramınızı tebrik ediyorum. Rabbimiz e, nice nice bayramlara eriştirsin inşallah bizleri. Malumunuz günlerdir süren terörist İsrail saldırılarında binlerce Filistinli kardeşimiz ilk kıblegahımız olan Mescid-i Aksa'yı canlarıyla, kanlarıyla savunurlarken yaralandılar ve şehit oldular. Yaralandılar ama davalarından, inançlarından, Allah yolunda cihatlarından vazgeçmediler. Mücahedelerinde kadın, erkek, genç, yaşlı demeden göğüslerini siper ettiler.
Hamas'a selam, direnişe devam.
Siyonist İsrail ise sistemli bir şekilde hem Müslüman kanı dökmeye hem de adım adım Mescid-i Aksa'yı işgal etmeye devam etmektedir. Siyonist İsrail ilk mescidimiz, mukaddesimiz, binlerce yıllık tarihi ve kültürel öneme sahip Mescid-i Aksa'yı yakıp yıkmaktan geri durmamakta, ibadetlerini yerine getiren Filistinli kardeşlerimize haince saldırmakta, işgalci sivil Siyonistler Mescid-i Aksa'ya baskınlarını sürdürmektedir.
Oluk oluk kan aksa, kurtulacak El Aksa.
Günlerdir Siyonist İsrail'in başta Gazze olmak üzere masum Filistinli kardeşlerimize karşı yapmış olduğu saldırılarda kundaktaki bebeklerden sokakta oynama çağına gelmiş çocuklara, delikanlı genç kardeşlerimizden hamile annelere, genç yaşlı demeden Filistinli kardeşlerimiz şehit düşmüştür.
İşgalci Siyonistler Filistinli kardeşlerimizin evini basmakta, işgal polisiyle birlikte Filistinli kardeşlerimize linç girişiminde bulunmaktadır. Terörist İsrail'in yapmış olduğu bu saldırıları kalbinde merhamet taşıyan, insanlıktan nasibi olan hiçbir kimsenin kabul etmesi mümkün değildir. Buna rağmen Batı ülkeleri işbirlikçi yaklaşımlarıyla her zaman olduğu gibi batılın yanında olduklarını göstermişler ve iki yüzlü politikalarıyla masum Filistinli kardeşlerimize yapılan zulmü ve şehit edilen kardeşlerimizi görmezden gelmişlerdir. Terör örgütü İsrail sadece Müslümanlar için değil, bütün insanlık için bir beladır. Bu belanın ortaya çıkmasının arkasındaki sapkın düşünce olan Siyonizm tüm insanlık için yedi yirmi dört problem üretmektedir. Siyonist İsrail'in bu küstahça davranışlarının kaynağı Batı'dan aldığı cesarettir. Birleşmiş Milletler, NATO, Amerika, Avrupa Birliği İsrail'in her sapkınlığına el altından ya da açıktan destek olmaktadır.
Avrupa değil, İslam Birliği!
Avrupa değil, İslam Birliği! Avrupa değil, İslam Birliği! Avrupa değil, İslam Birliği! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Siyonist İsrail, Filistin'de yaptığı her tecavüzün, küstahlığın, şımarıklığın karşılığını mutlaka alacaktır. Siyonist İsrail'in attığı her adımı takip edeceğiz ve anında gereken tepkiyi göstereceğiz. Biz terörist İsrail'in fırsatını bulduğunda bu coğrafyayı ateşe vermekten, insanları sömürmekten, köle yapmaktan ya da öldürmekten çekinmeyeceğini biliyoruz. Terör örgütü İsrail de şunu bilsin ki biz de ne ölmekten ne öldürülmekten korkmuyoruz ve terörist İsrail'e yaptığı her küstahlığın, şımarıklığın hesabını soracağız.
Katil İsrail Filistin'den defol! Katil İsrail Filistin'den defol! Katil İsrail Filistin'den defol! Katil İsrail Filistin'den defol!
Müslümanların ve tüm mazlumların birlikteliği inşallah Siyonist İsrail'in ve işgalin sonunu getirecektir. Biz bütün Müslümanları ve mazlumları terörist İsrail'e karşı birlik olmaya davet ediyoruz.
Mehmetçik Gazze'ye! Mehmetçik
Gazze'ye! Mehmetçik Gazze'ye! Mehmetçik Gazze'ye!
Şunu herkes bilmeli ki Siyonizm tüm insanlığa yöneltilmiş bir tehdittir. Müslümanlar Siyonizmin ve Siyonist İsrail'in tuzaklarına düşmemelidir. Hangi renkten ve ırktan olursa olsun bütün Müslümanlar kardeştir. Hangi renk ve ırktan olursa olsun barış ortamında yaşayabilmek her insanın hakkıdır.
Siyonist İsrail'e karşı birlik çağrımız, tepkilerimiz, açıklamalarımız harekete geçmesi gereken herkes harekete geçinceye kadar devam edecektir.
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail!
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun!
Terör örgütü İsrail çok yakında nasıl bir inkılaba uğrayıp devrileceğini görecektir. Terör örgütü İsrail'in Kudüs'ten, Kudüs'ten ve işgal ettiği topraklardan sökülüp atılacağı günler çok yakındır. Sadece güçten anlayan, insanlıktan nasibini almamış, her gün onlarca insanı gözünü kırpmadan öldüren ve yaralayan, gözü yaşlı Filistinli annelerin acılarına acı katan, genç çocukları öldürmekten çekinmeyen, bebek, kadın, yaşlı demeden kan döken terörist örgüt İsrail hak ettiği tokadı Allah'ın izniyle bir araya gelmiş, birlik olmuş Müslümanlar tarafından yiyecektir. Bölgeye ve dünyaya huzur ancak bu şekilde gelecektir.
Bir Musa gelecek, Firavun'u yenecek.
Bir Musa gelecek, Firavun'u yenecek. Bir Musa gelecek, Firavun'u yenecek. Bir Musa gelecek, Firavun'u yenecek.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Milyonlarca Kudüs gönüllüsü olarak yola çıkmaya, Aksa için kanımızı akıtmaya ve canımızı vermeye hazırız. Son Siyonist ölünceye kadar mücadeleye devam edeceğiz. Mücahedemiz başta Kudüs olmak üzere tüm İslam beldeleri ve mazlum coğrafyalar kutlu bir zaferle Siyonizm'den kurtulana kadar devam edecektir. Filistin ve Kudüs davasının yılmaz savunucusu, İslam Birliği'nin kurulması adına ömrü boyunca çalışmalar yürüten ve İslam Birliği'nin mutlaka kurulması gerekliliğini bizlere miras bırakan merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın İsrail laftan anlamaz, yalnızca güçten anlar sözü bir kez daha haklılığını göstermiştir. Terör örgütü İsrail, Müslümanların gücünü görecek ve cehenneme sürülecektir.
Dünya yanıyor, Erbakan'ı arıyor.
Dünya yanıyor, Erbakan'ı arıyor. Dünya yanıyor, Erbakan'ı arıyor. Dünya yanıyor, Erbakan'ı arıyor.
Bizler Türkiye ve tüm İslam ülkelerinin yetkililerinin sadece tweet atmakla, sadece kınamakla yetinmesini değil, İsrail'in bu saldırılarına karşı her türlü siyasi, askeri, ticari, diplomatik adımları ardı ardına atmasını bekliyoruz. Peygamber Efendimizin Medine'deki Beni Nadir, Beni Kaynuka, Beni Kurayza gibi azgın Yahudileri, Hayber'deki azgın Yahudileri sürdüğü gibi inşallah Türkiye öncülüğünde bu azgın Yahudileri bu coğrafyadan süreceğiz.
Cenab-ı Allah Filistinli kardeşlerimizin şehadetlerini kabul eylesin. Amin. Özgür Mescid-i Aksa ve Filistin için direniş gösteren kardeşlerimize güç ve kuvvet versin. Amin. Allah burada toplanan şehit kardeşlerimizin gıyabi cenaze namazında ellerini semaya açan, dualarıyla kardeşlerimizin yanında olduğunu gösteren inanmış topluluğa özgür Mescid-i Aksa'ya omuz omuza namaz kılmayı nasip eylesin. Amin. Özgür Filistin topraklarında kardeşlerimizle beraber bir arada olmayı nasip eylesin. Amin. Yaptığımız bu dualar tüm mazlum coğrafyalarının kurtuluşuna vesile olsun. Amin. Zafer İslam'ındır, zafer yakındır.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kul.
Kul.
Lillezine keferu.
Lillezine keferu.
Setulebune.
Setulebune.
Ve tuhşerune.
Ve tuhşerune.
İlâ cehennem.
İlâ cehennem.
İlâ cehennem.
İlâ cehennem.
İlâ cehennem.
İlâ cehennem.
De ki.
De ki.
Ey kafirler.
Ey kafirler.
Yenileceksiniz.
Yenileceksiniz.
Ve cehenneme sürüleceksiniz.
Ve cehenneme sürüleceksiniz.
Cehenneme sürüleceksiniz.
Cehenneme sürüleceksiniz.
Cehenneme sürüleceksiniz.
Cehenneme sürüleceksiniz.
Tekbir.
Allahu Ekber.
Tekbir.
Allahu Ekber.
Tekbir.
Allahu Ekber.
Evet, açıklamamız burada sona ermiştir. Katılımlarınızdan dolayı herkese teşekkür ediyorum. İnşallah Rabbimiz barış içerisinde nice bayramlara ulaşmak nasip eylesin. Allah'a emanet olun.